Videoyu yanlışlıkla kapattım. Bu da videonun part ikisi olsun. Bu şekilde.
Abla ben sarakça ölmüyor.
Şimdi Şimdi ceket seçeceğiz. Ceket de alacağım yanıma. Şu pantoflarımı giyeyim ayağıma. Böyle bir sürü ceketim var. Yok, bunları istemiyorum. Bu da olmasın, bu da olmasın, bu da olmasın. Bu da değil, bu da, bu da, bu da. Bu ne? Bu da olmasın. Bunlar elbise zaten. Şu da olmasın. Bu mont ki zaten. Bu da olmasın. Ya bu yeşil olacak ya da bu olacak. Ama belki mont da giyebilirim. Veya şunu giyerim ya. Bunu giyeceğim. Ceket giyeceğim şimdi. Bunu kapattım. Şimdi bu ceket normalde babamın ceketi ama ben istedim. Dedim ki baba bana verir misin? O dedi ki tabii ki de veririm dedi. Bu bana birazcık uzun geliyor. O yüzden ben içime katıyorum. Böyle oluyor. Ondan hemen içime katıp geliyorum. Böyle olacak. Bakayım oldu mu ya? Bence oldu. Altına da Con Converse değil. Vans'larımı giyerim. Aynen. Böyle olduk. Yanıma bir şey almayacağım. Sadece işte söylediğim gibi şeyimi alacağım. Şeyimi. İşte formamı. Her şey bende var, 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 var. Hey. Buraya ayakkabılarımı giyeyim.
Ay yolu çıkardı.
Çıkartacağım hemen.